Kütahya'ya, Tavşanlı'ya, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Yine biraz önce vekilimiz de ifade etti. Maalesef aslında bu temel atma merasimi biraz daha böyle şenlikli yapıyor idik ama son zamanlarda yaşadığımız ülkemizin birliğine ve beraberliğine, kardeşliğimize karşı dahili ve harici bedbahtların, düşmanların tekin durmadığını, tarihin tekerrür ettiğini bir kez daha gördük ve maalesef hem şehitlerimiz var, hem yaralı askerlerimiz, polislerimiz, gazilerimiz var. Ben öncelikle tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralı gazilerimize acil şifalar diliyorum. Cenab-ı Hak inşallah kısa süre içerisinde sağlıklarına kavuşur, tekrar aramızda olurlar diye dua ediyoruz. Tabii ülkenin her yerinde olduğu gibi ilimizde de bu vatan için, bu toprak için, bu millet için, bu bayrak için, bu ezan için canını, gözünü kırpmadan verebilecek hemşerilerimiz var. Hepimiz aynı duyguları paylaştığımızı ben buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Bizim için önemli olan bu birlik, beraberlik. Nasıl Kurtuluş Savaşı'nda Dumlupınar'da biz beraber olmuşsak, nasıl Çanakkale'de biz beraber olmuşsak, nasıl biz Kafkaslar'da, nasıl biz Balkanlar'da beraber olmuşsak bu birlik beraberliğimizi yine göstermemiz lazım. Bu birlik beraberliğimizi gösterirken de bize yakışır şekilde göstermemiz lazım. Birilerinin istediği oyuna gelmeden, birilerinin istediği kardeş kavgasına dönüştürmeden bizim kadimden gelen o kültürümüzün verdiği değerlerle biz hem şehitlerimize, hem gazilerimize, hem bayrağımıza, hem dinimize, hem ülkemize, hem milletimize sahip çıkmamız lazım. Bazı illerde görüyorsunuz. Buradan özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Kütahya'da çok şükür bugüne kadar böyle bir sıkıntımız olmadı. Ancak kardeşi kardeşe vurdurmaya çalışan, kardeşler arasında nifak sokmaya çalışan, bugün bizim şehitlerimizi ve gazilerimizi vuranlar amaçladıkları hedeflerden bir tanesi de bizim ülke içerisinde kaos oluşması. Bugün diğer ülkelerde gördüğümüz kardeş kavgasına bizi de sokmaya çalışıyorlar. Ne olur uyanık olalım. Bizim dinimizin bize verdiği şehitlerle ilgili öğütler var. Bizim dinimizin gazilerimizle ilgili verdiği öğütler var. Bizim dinimizin kardeşlikle ilgili verdiği öğütler var. Bunlarda özellikle hassas olalım. Yoldan geçerken bir iş yerine bir molotof kokteyl atılması, bu bizim dinimiz başkasının iş yerini yakmayı, yıkmayı, bizim dinimiz başka bir insan öldürmeyi emretmiyor. Tam tersine bizim dinimiz insanları yaşatmayı ki, insanları yaşat ki devlet yaşasın diyor.
Bu anlayış içerisinde özellikle ilimizde gerçekleştirilen bu protesto, canı gönülden ben de aynı duyguları paylaşıyorum. Biraz önce söylediğim gibi Kütahya'da yaşayan bütün vatandaşlarımızın aynı duyguları paylaştığını biliyorum. Ama ne olur taşkınlık yapmayalım. Vekilimizin de söylediği gibi bir bayrak için, bu bayrak altında hep beraber toplanalım. Bunun dışında da klakson çalmayla protesto olmaz. Şehitlerimize bir görevimizi ifa etmiş olmayız. Terörü lanetliyoruz. Hepimiz lanetliyoruz. Ama alkışla lanet olmaz. Alkışla şehidimize dua olmaz. Ne olur bu hassasiyetimizi gösterelim. Bizim ecdadımızın gösterdiği, şehitlerimize gösterdiği, bizlerin göstermesi gereken şekilde, bize yakışan şekilde bu tepkimizi ortaya koyalım. Bunu öncelikle vurgulamak istiyorum.